Sayın Başkan, itfaiyecilik eski mesleklerden biridir. Hayatımızın içindedirler. Her türlü yangında, kurtarmada, afette, kazada, sıkıştığımız her yerde vardırlar. İtfaiye teşkilatları belediyeler bünyesindedirler. Merkezi bir teşkilatları yoktur. Bu iller arasında ve ilçeler arasında farklılıklara neden olmaktadır. Bunu düzeltmek için merkezi bir çatı altında toplanması uygun olacaktır. İtfaiyeci belediyelerde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu kapsamında çalışmaktadır. Fakat aynı yerde farklı statüde itfaiyeciler vardır. İşçi statüsünde sözleşmeli veya şirket elemanı olarak çalışan itfaiyeciler vardır. Bu çalışan arasında eşitsizliklere neden olmaktadır. Özlük hakları, statü sorunları çözülmelidir. Öncelikle meslek olarak tanımlanmalı, görev tanımı yapılmalıdır. Statüleri netleşmelidir. Yıpranma tazminatları artırılmalıdır. Görev yaparken ölüm, yara